Tüm dişlerimiz ağzımızda eksik ve damak protezler kullanıyorsunuz uzun yıllardır. Buna bağlı olarak da kemiğinizde erimeler olduğu için protezleriniz artık ağzınızda hareket ediyor, belki vuruk yapıyor ve artık düzgünce çiğneme yapamıyorsunuz. Peki ne yapacağım? Ben Doktor Hilal Selamet, diş eti hastalıkları implantoloji uzmanıyım. Kliniğimizde implant tedavilerimizle ilgili olarak ben hastalarımıza yardımcı oluyorum. Total dişsiz hastalarımızda implantlarımızı planlarken aslında protezlerimizi nasıl yapacağımızı daha çok ön planda tutuyoruz. Protezlerimizi farklı dizaynlarda yapabilmemiz mümkün. Bunlardan bir tanesi takıp çıkarmalı protezlerimiz olabilirken diğeri ise tamamen ağzımızda sabit, hiç ağzımızdan çıkmayan protezler oluyor. Bunun için 3 farklı röntgen görüyorsunuz ekranda. Birinci röntgende üst çenemize 7 tane implant, alt çenemize ise 6 tane implant yerleştirmişiz. Toplamda 13 tane implantın üzerine yaptığımız protez sabit, ağzımızdan çıkmayan, takıp çıkarmalı protez olmayan porselen kaplamalardan ibaret aslında. Bu şekilde de görmüş olduğunuz gibi implantlardan destek alarak yerleştirdiğimiz porselen protezleri görüyorsunuz. İkinci ve üçüncü resimlerde ise durum biraz daha farklı. İkinci resimde hastamızın üst çenesine 4 tane, alt çenesine 2 tane implant yerleştirdiğimizde üzerine yapacak olduğumuz protez aslında yine takıp çıkarmalı protezler ama bu protezler sadece dokudan değil aslında implantlardan da destek alan ve ağzımızda oynama yapmayan ama gün sonunda çıkarıp temizlememiz gereken protezler. Üçüncü vakada gördüğümüz durum ise all on 4, all on 6 tedavileri diye adlandırdığımız tedaviler. Bu tedavilerin birinci ve ikinci tedavi seçeneklerinden farkı şu. İmplantların üzerine yaptığımız protez implantlara vidalanır ve sizin takıp çıkaramayacağınız klinik ortamında hekimler tarafından takıp çıkarılabilen protezlerdir. Bu tedavi sistemini daha çok yaşı ilerlemiş olan hastalarımızda ve kemiğinde bir miktar erimeler olmuş hastalarda tercih ettiğimizi söyleyebilirim. Kemiğinde erime olan hastalarımızdan kastettiğim şey aslında şu. Örnekse bu hastamızın üst çenesinde sağ ve sol taraflarda sinüs lift operasyonları gerekebilirdi. Burada yerleştirdiğimiz 4 tane implantı üst çenede de yine aynı şekilde sinüs bölgelerinden kaçmak için ekstra cerrahi işlemler uygulamamak için yapabilirdik. Ama bu hastamızda sinüs bölgelerimizi sinüs lift edebiliyor olduğumuz için ve burada herhangi bir risk olmadığı için üst çenesinde all on 6 tedavi konseptini tercih ettik. Alt çenede neden 6 tane implant yapmadık? Alt çenede çene kemiğimizin içerisinden geçen mandibüler sinir dediğimiz bir sinir var.
Bu sinire zarar vermemek için implantları yaparken bu sinirden kaçmak için iki tane implantımızı bu şekilde açılı yerleştirerek All on 4 tedavi konseptiyle hastamıza implantlarını yerleştirdik. Bu implantların üzerine yerleştireceğimiz protez ise tıpkı bu resimde göründüğü gibi implantların üzerine vidalanan hem dokudan hem de implantlardan destek alan bir protez dizaynından bahsediyoruz. All on 4, All on 6 tedavilerinin diğer bir avantajı ise 3 aylık bekleme sürecinde hastalarımızın geçici protezlerini yine implantlardan destek alarak yapabiliyor oluşumuz. Siz de implant tedavilerimiz hakkında daha fazla bilgi alabilmek için bir çene cerrahına ya da periodontoloji uzmanına başvurabilirsiniz.